Herkese merhaba arkadaşlar. Cumartesi günü sizlerle paylaşmış olduğum başarı görevlerinden sonra bugün yine sizlerle farklı başarı görevleri anlatacağım. Bu başarı görevlerin bazıları gizli, bazıları yer yön bulma konusunda, bazıları da gözümüzden kaçan e, görevler olacak. Bunların hepsinin detayını videoda paylaşacağım. Bunlardan ziyade artık yeni bir içerik sunmak istiyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz ya da benimle paylaşmak istediğiniz, bana sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlara yazın. Burada yayında sorularınıza cevap verip hem ben hem de e, faydalı olduğunu düşündüğünüz bilgiler ve sorulardan herkes yararlansın istiyorum. Videodan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım konuyu. İlk olarak size e, bir tane gizli görevden başlayacağım arkadaşlar. Şu an e, benim diğer hesapta yapıldığı için gösteremiyorum. O yüzden farklı bir hesapta göstereceğim. Oyuna girelim. Hemen bu görevi en kolay Livik'te yapıyoruz. Hemen Livik seçip tekli seçiyoruz. Oyunu başlatıyoruz. Evet, oyunumuz başladı. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken olay şu. Şimdi Livik'teyiz. Bakın uçağımız buradan buraya geliyor. Şimdi şu noktadan, bakın şu noktadan atlayıp bu noktaya doğru, hani geriye gösteriyorum. Geri alan dışına doğru gidiyoruz. Şöyle silelim. Bu noktadan bu tarafa doğru gideceğiz. Paraşüt açılır açılmaz bu noktadan geriye doğru gideceğiz. Uçağın o noktadan paraşüt açılmasını bekliyoruz. Bakın paraşüt açıldı. Hemen atlıyoruz. Hop, geriye dönüyoruz. Devam ediyoruz. Mavi alana girdik değil mi? Paraşütü açtık. Arkadaşlar mavi alana, hani bu engel duvarını açtıktan sonra paraşütü aç, açıyoruz. Ölmeyi bekliyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bunu <clears throat> rank kasmadığınız bir e, şeyde tekli, ikili ya da dörtlü, artık hangisine kasmıyorsanız bunu onda yapın arkadaşlar. Göreviniz çok basit, hemen alabilirsiniz.
Şu an göreceğiz hemen. Görmüş olduğunuz gibi bana kim vurdu görevi. Bakın maçlarda az önce bu yoktu değil mi? Artık var. yirmi puan artı bir sandık. Hemen bedavadan cebe indiriyoruz. Diğer bedavadan elde edeceğimiz başarı puanı merhaba dünya kısmı. Görmüş olduğunuz gibi beş, on ve on beş puan olarak toplamda otuz başarı puanı elde edebileceğimiz bir kısım var. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hemen göstereyim. Herhangi bir arkadaşınız eğlence parkına girmesi gerekiyor. Eğlence parkına girdikten sonra siz de kendi eğlence parkınıza gireceksiniz. Ona tıklayarak değil ya da o size tıklayarak değil. O gülücük simgesine tıklayıp eğlence parkına girecek. Daha sonrasında burada gelen kısmında şur-, şuradaki artı kısmına tıklıyoruz. Eğlence parkına gelen arkadaşı listeden buluyoruz. Nerede o arkadaşımız? Burada. Şuraya tıklayıp oyuncuyu davet et diyoruz. Daveti kabul ettiğinde, evet, görmüş olduğunuz gibi daveti kabul etti. Tamam, hemen buradan çıkıyoruz ve başarı puanına tekrar bakalım. Hemen tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sekizde dokuz oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. elli tane farklı kişiye yaptığınızda bu görev bitecek. Evet, beni benden aldığın görevi arkadaşlar. Bir rakibin arabasına biniyorsunuz. on saniye boyunca bu arkadaşla beraber geziyorsunuz. on saniye tamamlandıktan sonra bu görev bitiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani muhtemelen bu şekilde göreviniz bitmiştir. Bir sonraki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, çöl gezgini görevimizi yapacağız şimdi. Çöl gezgini görevimizin ilk adımı Altın Mirado arkadaşlar. İlk olarak Altın Mirado'yu alacağız. Hemen şurada. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Buraya indiğinizde burası çok kalabalık oluyor. Hemen bu aracı Altın Mirado'yu alıp kaçmanız gerekiyor. Biraz genişten girdim. Daha net göresiniz diye. Bakın Altın Mirado bu. Bunu aldığınız gibi buradan kaçmanız lazım. Aksi takdirde direkt öldürürler. Oradan geçmek için eğilmeniz gerekiyor bu arada. Altın Mirado'yu aldıktan sonra bu araçta bir kişinin üstünden geçip o kişiyi öldürmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Vaha görevimizde Görmüş olduğunuz gibi haritanın üst orta kısmında D ile E arasında görmüş olduğunuz gibi tam bu noktada burada yer alıyor. Görevimiz şöyle gerçekleşiyor. Bakın enerji diyor. Sakın ağrı kesici basıp da görevi yaptı sanmayın. Kabul etmez. Mavi olanı kullanmanız gerekiyor. Bunu kullanırsınız sayıyor. Enerji içeceği diyor. Ağrı kesici demiyor. Bunda hata yapmayın. Diğer görevimiz Molotov harabelerde atma görevini de bakın şöyle göstereyim. Ruins'in üst kısmında böyle bir yer var. Burada atıyoruz. Molotof'umuzu alıp bu şekilde attığımızda bu parçayı da tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki kısma geçelim. Rampa kısmımız da burada yapılıyor arkadaşlar. Haritamızda görmüş olduğunuz gibi Trailer Park'ın R kısmına e, geldiğinizde burada rampalar göreceksiniz. Bu rampalardan atlayarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Diğer yerlerde de var ama yani işin en kolay yolu hızlıca burada üst üste peş peşe atlayıp burada çok rahat yapabilirsiniz. Diğer yerlerde git gel uğraşmanıza gerek yok. Tek seferde bitirirsiniz. Genelde benzinliklerde ya da bu binalarda, bu iki üç katlı binaların içerisinde oluyor. Burada gelip bir kere basıyorsunuz. Son olarak arkadaşlar Win doksan dört silahımız. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bunu alıp kafadan vurmamızı istiyor oyun. Görev bu şekilde tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, bir başarı görevimiz daha var. Ee, gizli bu da. Bunun adı da istifçi. Onu da size göstereceğim şimdi. Bakın e, bana kim vurduğu yaptık. Burada istifçiyi göremezsiniz. Şimdi hemen onu yapalım. Onu yapmak için ilk oyunumuza giriyoruz. Yine rank kasmadığınız bir e, tekli, çift ya da dörtlü neyse yine orayı seçin arkadaşlar. Çünkü bu önemli. Ölmeniz gerekecek. Ben yine tekliyi seçtim. Oyunumuz başlasın. Paraşüt açtıktan sonra sizlerle beraber olacağız tekrar. E, bütün detayları anlatmak istiyorum sizlere. Buradaki asıl amacımız arkadaşlar, şöyle anlatayım sizlere. Bize kısıtlı bir sürede e, istenilen malzemeyi, eklentiyi toplamamız gerekiyor. Toplamda yirmi tane, ne eklentisi olduğu önemli değil. Bu pompalı olabilir, bu keskin nişancı olabilir, bu taramalı, e, hafif makineli ya da tabanca, ne olduğu önemli değil. Eklenti olsun yeterli. Şimdi e, nerede toplayabiliriz ona bakalım. Eklentilerin çok olduğu yer ve vaktimizin bol olduğu yer. Zarki güzel görünüyor. Zarki'yi atlayalım. Atladığımızda görüşürüz tekrar.
Evet. İndik. Ee, yapacağımız ilk şey eklentileri toplamak. Ne kadar bulursak arkadaşlar, ne varsa alın. Ve e, bazı ince ayrıntılar var. Onları yapmazsanız görev sayılmaz. Sadece eklentileri toplayarak görev bitmiyor. Onu da bilgi vereyim. Burada tekrar hani bütün odalara girerken sizi sıkmak istemiyorum. Bütün eklentileri size tek tek göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an yirmi tane eklentimizi topladık. Sayalım sizlerle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane. Yalnız bu şekilde yaparsak arkadaşlar, yani topladık, oyunumuzu oynayalım, eklentileri atalım. Görev saymaz. Ee, ya da silahların üstündeyken yine görevler saymaz. Yapmanız gerekenleri ben size anlatayım arkadaşlar. İlk önce üstünüzü bir boşaltın. Yer açılsın. Sonra silahları da atın arkadaşlar. Bütün eklentiler çantada olması gerekiyor. Şunu da atalım. Tamamdır. Şimdi tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki tane fazladan var. Tamamdır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar direkt kendinizi öldürün. Çünkü onlar çantanızdayken sayılıyor. Yoksa bu görev sayılmaz. Hemen kendimizi patlatalım ve oyuna dönelim. E, lobiye dönelim. Lobide göreceğiz. Şimdi bakalım ne oldu görevimiz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yirmi başarı puanı artı bir tane premium sandık yine aldık. Hemen değerlendirelim. Aynı şekilde burada e, az önce kontrol ettiğimizde istifçi yoktu ama geldi. Çünkü gizli görevde. Ekstradan yirmi puan ve premium sandık. Hayırlı olsun.
Değerli izleyicim, videomuzun sonuna geldik. Umarım anlatmış olduğum bu bilgiler işinize yaramıştır. Sizi sıkıntıdan kurtarmış, zahmetten kurtarmıştır. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa lütfen bu soruları yorumlara ekleyerek benimle paylaşın. Ben de cevaplarını sizlerle ve değerli gördüğüm herkesle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.